Evet arkadaşlar, şu an tren geliyor. Nazilli treni.
Ben Batu Hayat çekeyim. Kanka. İzmir Nazilli mi?
Evet.
Araba duracak.
Bu yine bize para veren adam değil mi lan?
Ana video durdu.
Nasıl durdu?
Ha, anladım.
Yo, geliyor. Ve evet gitti.
Ben çekemedim.
Aga be.
Oğlum
Evet, Berkay arkadaşımız çekememiş.
USB şey dolmak üzere diyor.
Ha doğru işte kamera kapanıyor tamam. Ve evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.